Herkese merhaba arkadaşlar ve bilgisayar arkadaşlar Minecraft'ta Hunger Games'in 5. bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi hemen girelim. Arkadaşlar bu arada neden fikrim yok? Arkadaşlar şimdi ben bu ne? Buna girmeyeceğim. Türbülansa gireceğim. Türbülans. Yani türbülans. Arkadaşlar bu arada bir de texture pack kullanıyorum. Arkadaşlar şimdi ben telefonumdan bazı uygulamaları siliyordum. Tabletimden işte telefonumdan diyorum. Bu telefon değil arkadaşlar, şu anda yaptım. Tabletimden bazı uygulamaları siliyordum arkadaşlar. Birden şey oldu. Yani birden yanlışlıkla kendi skinimi sildim. Sonra da bu skin'i kullandım işte. İşte bazı uygulamaları silerken yanlışlıkla skinimi sildim arkadaşlar. Skinimin resmini sildim. O yüzden artık o skin'i kullanamıyorum. Nerede alacağım bilmiyorum. Bilgisayarda kendime yeni bir skin yapacağım ve tabletime göndereceğim. Böyle olacak. Yani ben zaten bu şu anki skin'i de bilgisayarda aldım ve işte bir tabletime gönderdim. İşte böyle yani arkadaşlar. Böyle oluyor olaylar. İşte o yüzden bu skin'i kullanayım dedim ben de. Ama tabii sadece bu 5. bölüm bir de 6. bölümlük kullanayım dedim. Şimdi şey yapacağız. Turbulence haritasında oynuyoruz. Hunger Games'i. Bir de arkadaşlar gördüğünüz üzere ben şey oynuyorum. Şu anda texture pack'li oynuyorum. Texture pack kullanayım dedim. Bir 5. bölümde. 6. bölümde texture pack kullanacağım arkadaşlar. Hep kullanacağım. Ama burada arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir Alman şeyi yok. Ay neydi? İngiliz anahtarı yok. Bakın her yere basıyorum şu anda. Her yere basıyorum. Ama hiç İngiliz anahtarı yok. Bu texture pack'i nasıl yaptım? Onu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Gördüğünüz gibi hiç İngiliz anahtarı yok şu anda. Bunu Block Launcher'dan mı yaptım texture pack'i yoksa başka bir uygulamadan mı? Onu söylerseniz sevinirim. Hangi uygulamadan yaptığımı söylerseniz sevinirim arkadaşlar. İşte böyle. Yani görün, yemin ederim ki şu anda Block Launcher'da değilim. Bakın her yere basıyorum. Şu anda hop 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 hop. Hop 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 hop. Bakın işte yok. Gördüğünüz üzere. Evet, oyun başlıyor şu anda da. Oyun başlasın bakalım.
O abi abi abi. Şunu kapat. Hop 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 hop. Lan açılmıyor. Heh. Tamam. Lan bifteği bıraktık. Şimdi gelin bakalım buraya. Gelin bakalım buraya. Bak gelin, beni deli atmayın. Neyse ben gidiyorum abi. Burası çok karanlık. Ben gidiyorum. Kendi yoluma gidiyorum ben. Siz ne haltlar çeviriyorsanız çevirin. Bana ne? Ya abi lag oluyor ya. Bu hangi kılıç lan? Iron Axe. Iron Axe. Tamam. Tamamdır. Şunu da giydik. Ay bu arada çok şekil duruyoruz ya. Şuraya bak. Yuh anasını. <laughs> Tam bir şeyini kullanmışım ya. Savaşçı şeyini kullanmışım, texture pack'ini. Pek de güzel bir texture pack değildi işte. İdare eder. Ben sadece şu kılıçları sevdim, o yüzden yaptım. Bir dahakine bu texture pack kullanmayacağım zaten. Başka bir texture pack'e geçeceğim. Ama bu da yani güzel. Sadece zırhlar hariç. Yani şöyle görünmesi beni rahatsız ediyor. Neden mi? Çünkü böyle tam bir PvP texture pack'i değil gibi oluyor. Zaten değil de PvP texture pack'i. Ben PvP texture pack'ini daha çok tavsiye ederim. Neden? Daha iyi olur. Şurada sandık gördüm gibi oldu ama. Neyse. Lan nereye düştük yani? Ne nereye yani? Bu ne? Taş. Şimdi şu anda elimizde Iron Axe var ve zırhlarımız da oldukça iyi. Bir tane daha chest bulursak daha güzel olabilir ama yok, şu anda chest bulamıyorum. Ben chest bulamıyorum ya. Ama burada karanlık. Arkadaşlar şunu şey yapacağım. Biraz parlaklığı açacağım. Öyle oynayacağım.
Buradan çıkacağım ya. Bu arada acıkıyoruz. Ama ne oldu? Tamamdır. Şimdi hadi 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 ne yapacağız? Adam da yok hiç. Adam kessek de adam yok hiç. Aa şurada chestler yenilendi. Koş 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 koş. Chestler yenilendi ay. Daha ne olsun? Yuhuu. Fena tamam. Oo, oo. Bir tane de demir zırh bulursak iyi olur bizim için de. Bulamıyoruz. Oğlum ben demir istiyorum, demir. Şimdi, aa bu ne lan? Rocket Rock Shop. Ya gerek yok zaten. Bunlara da gerek yok sanırsam. Aynen. Abi hiç, hiç mi demir zırh çıkmaz ya? Bir tane chest'te bile mi çıkmaz demir zırh? Aynen çıkmıyor. Tamam çıkmıyor. Tamam neyse. Sağlık olsun ne diyelim. Hepsini aldık yine de. Şimdi ama gereksizleri bırakacağım ben. Çok gereksiz var çünkü. Biraz bıraksam iyi olur. Şunu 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 şunu. Tamam. Bir de şunu alayım. Tamam abi. Şimdi bayağı iyiyiz ama şimdi oyunun şey olmasını bekleyeceğiz. Hadi abi ya. Daha 2 dakika var ya. Uf. 2 dakika ne yapacağım ben burada? Gezeceğim mi böyle? Böyle mal mal gezeceğim mi?
2 dakika, ben ne yapacağım burada? Abi ne oluyor? Abi ne oluyor ya? Neyse arkadaşlar. Her şeyi gördünüz zaten. MCP Master gördüğünüz gibi. MCP Master'dan yaptım şeyi. Bu şeyi işte. Abi ya olmaz böyle bir şey ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar MCP Master gördüğünüz gibi şu anda ekranda. Bunu MCP Master'dan yaptım arkadaşlar texture pack'i. Block Launcher'dan falan indirmedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu izlemeyi unutmayın. Videomuza like atmayı yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar ve hoşçakalın. Bay bay.